Merhabalar sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Buralara e, koymayı unutmuşum. Pardon. Evet arkadaşlar, yine bir açılımla karşınızdayız. E, bu sefer Nil, e, Nur Nil Hanım demiş ki Demet Hanım e, aldım kabul ettim demiş öteki videonun altına ve platonikler için açılım yaparsınız, yapar mısınız? Tabii ki Nil Hanım, yani ben zaten size diyorum ki arkadaşlar, hani bir e, aklınıza takılan herhangi bir şey varsa açılım bana da söyleyin ve gerçekten ben mutlu oluyorum arkadaşlar. Yani sizler böyle talep edince ben gerçekten seviniyorum. Şimdi diyorum ki hem e, Nil Hanım için, yani Nur Nil Hanım için inşallah doğru söylemişimdir. Hem de e, platonik aşk yaşayan, platonik duygu içinde olan bütün herkes için arkadaşlar bir zamanlı zamanı açılımla karşınızdayım. Bakalım öncelikle ne yapıyoruz? Alma verme dengesine emeğe saygı diyerek abonelik takip edip arkadaşlar beğeni yaparsak ve yorumlarda aldım kabul ettim derseniz çok ama çok sevinirim. Bunlar tabii kolektif bireysel açılım değil. Bireysel açılım için benden WhatsApp'tan e, mesaj yollayarak e, randevu oluşturuyorsunuz. Bakalım sevgili platonikler ne yapıyorsunuz? Nasıl karşınızdaki insan ne yapıyor? Ne diyor? Gerçekten size karşı aşık mı, duygusu var mı? Hani sizin ona mutlaka var ki e, böyle bir istek, talep olmuş. Bakalım. E, eyvah ya Zümrüt, ya kupa altı ve asılan adam. Arkadaşlar şimdi bu insan iki tane hatta üç tane versiyon çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu insan evli olma ihtimali var. Platonikler için arkadaşlar. Aklımdaki insan için değil, platonikler için. Zaten yazacağım da başlıkta. Şimdi bu insan arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani e, evli olma ihtimali yüzde doksan. Ama şöyle bir şey, yasak aşk da olabilir arkadaşlar. Yani aranızda büyük bir yasak aşk ol, olma ihtimali çok yoğun. Ama zaten nereden anladım? Asıl anladım. Yani bu insan sizi oyalıyor arkadaşlar. Sizi oyalıyor. O yüzden dedim ben yanılmam arkadaşım. Ben asla yanılmam. Kolektif açılımda bile, bireysel açılımda bile yanılmam. Bu insan sizi oyalıyor. Sizi sadece cinsellik olarak görüyor arkadaşlar. Yani yoksa birçoğunuzun inanın evli olma ihtimali yüzde doksan arkadaşlar. Hatta yüzde doksan dokuz diyeceğim de neyse yüzde doksanda kalayım. Yani bu insanın ya e, sizden başka bir başka e, evliliği var. Yani karısı, çoluğu, çocuğu. Ha dersiniz ki yok Demet Hanım öyle bir evli falan değil. Evlenmiş boşanmıştır.
E, ne bileyim ben yani veya e, evli gibi yaşadığı bir kadın olabilir veya hiçbiri yoksa anne babasıyla, yani sizi istemeyen, sizin aşkınızı onaylamayan insanlar var burada arkadaşlar. Zaten asılan adamdan anlaşılıyor. Bu adam sizi oyalıyor arkadaşlar. Bu adam sizi oyalıyor yani oyalıyor. Sevgili platonikler, oyalıyor yani bu adam sizi. Sizi sadece nereden anladım? Buyurun işte. Bak iki farklı desteden arkadaşlar. Kupa altınızı, kupa altınızı. Bu adam evli arkadaşlar. Bu adam evli. Yani dürüst konuşmak gerekirse bu adam evli arkadaşlar. Yani bu adamın bir ailesi, yuvası var. Dediğim gibi ya evli gibi yaşadığı bir yani insanları var. Ya e, gerçekten evli resmi nikahlı ya da gerçekten anne babasıyla yaşıyor. Yani sizi istemeyen insanlar var. Sizin e, ta, yani e, yani onay vermeyen. Sizi sadece tamam sizi çok seviyor bakın. Sizi gerçekten seviyor arkadaşlar. Gerçekten. Bakın biri yakut biri zümrüt. Sizi gerçekten çok seviyor bu insan. Gerçekten seviyor. Yani siz sevmiyor desem yalan olur. Yalan konu. Hatta sizinle evli evlenmek istemiş, yuva kurmak istemiş birçoğunuzun. Ama size ulaşmak istemiş arkadaşlar. Size iletişim kurmak istemiş ama ailesinden ziyade yani yani ailesi derken sizi istemeyen hani böyle karaçalı insanlar olur ya, onlardan dolayı korktuğu için yaklaşamamış size arkadaşlar. Ama e, bakın arkadaşlar bu iletişim kartıdır benim. Yani gerçekten de e, ilahi evren tarafından, ilahi adalet tarafından bir e, bir şey olacak, bir mucize gibi bir olay durum olacak. Hiç beklenmedik bir anınızda eğer engeliniz varsa, engel kalkmak için uzak mesafe varsa, e, herhangi bir, bir ortamda aa tesadüf ya nasıl olabilir, o uzaktaydı deyip de böyle şaşırdığınız bir anda sizin karşınıza geçip veya size bir iletişim alo demek gibi, mesaj atmak gibi bir, çünkü kader çarkı çıkmış arkadaşlar. Kader çarkında berabersiniz, birsiniz. Bakın e, geçmiş kartımda gerçekten olumsuz bir enerji çıkarken şimdiki ve yakın bir zamanda bakın üçüncü bir aile yuva kartı. Üçüncü bir aile yuva kartı arkadaşlar. Sizinle bunun e, niyeti ciddi, öyle diyeyim. Niyeti çok ciddi. Yani ne yapacak edecek sizi, yani bir beraberlik yaşayacaksınız. Sevgili olma imkanınız var arkadaşlar.
Ve gerçekten sizi çok seviyor arkadaşlar. Gönlünde, kalbinde, yüreğinde. Yani aslında siz onu ne kadar çok seviyorsanız, sizin ona karşı kalbiniz ne kadar çok hızlı bir ritimde atıyorsa gerçekten onun da size karşı. Zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir insana eğer düşünmüyorsa bir insanı, o insana düşünürüz. Siz onu düşündüğünüz için belki de rüyalarda görüyor arkadaşlar. Sizi rüyalarda görüyor. Bu arada ben çok heyecanlandım. Yani bütün bakımlarımda ben heyecanlanıyorum. Güzel şeyler çıkınca gerçekten kartlarımı dağıtmışım. Şimdi bakalım. Gelecek, olası gelecekte ne olacak? İnşallah e, alttaki kartlarım da üstteki kartlarım gibi çok güzel uyumlu çıkar. Şöyle düzelteyim de benim için pasaklı demeyin bari. Dağınık demeyin, ne biçim tarotçu diye. Ha, kılıç yediniz eyvah eyvah, şeytan kartı. Nazar değdirdim arkadaşlar. He, şöyle diyeyim canlarım, yani bu insan dediğim gibi üstte üç tane yuva kartı çıktı. Bu insan gerçekten evli de olabilir veya evli gibi yaşadığı, ailesi gibi olduğu insanlar da olabilir. Çünkü bu insan da pek yani böyle e, tekin bir insan değil, görünmüyor arkadaşlar. Yani kiminize evet gerçekten bir eyleme adımı olacak ama kiminde de maalesef ki yani bunu yüzdeliğe vurduğum zaman yüzde yetmişi yani e, ke, kesin nakit, yani kesinlikle olacak diyemem. Yani yüzde otuzu evet ama yüzde yetmişi maalesef, çünkü kılıç yedilisi arkadaşlar. Yani bu insan şeytan kartıyla zaten yani birilerine bağlı, bağımlı, yani bağımlı yaşamak zorunda, maddi veya manevi. E, tabii ki kötü enerji de olma ihtimali çok yüksek. Yani büyücü, büyü, aman büyücü demişim, şeytan kartıyla, yani şeytan kartı iki kişinin arasına giren kara yılanlar arkadaşlar. Ama tabii ki hemen de bu videodan sonra ay Demet işte böyle demişti, gidip de bir hocaya neye baktırmayın. Yani olma ihtimali var diyorum sadece canım. Hepinizde olacak diye bir şey yok yani. Herkes de hacı hocaya gitme büyü vesaire yaptırmıyor. Arkadaşlar bu insanın geçmişteki bazı ilişkilerden ötürü hani e, güvensizlik işte yani size de yansıtmış aslında bu güvensizliği, bu hayal kırıklığına uğratmış sizi. Ama diyor ki eğer ilişkimizde dengeyi getirebilirsem diyor, bakın denge kartı, dengeyi, dengeyi getirebilirsem e, köpek kartı arkadaşlar. Aslında çok sadık olacak bir insan. Yani Eğer bu e, aranızdaki her ne engel varsa, durum, maddi, manevi, uzaklık, mesafe vesaire, kişi kişinin engeli varsa onları atlattığı müddetçe evet diyor, seninle bir evlenmek gibi, yuva kurmak gibi hayalim var. Ben seni seviyorum diyor. Ben sana sadık kalabilirim diyor. Ama dediğim gibi bu insanın ya geçmişteki ilişkilerden bir hayal kırıklığı, yani kazıklar yemiş. Yani beraber olduğu insanlar, sevgilisi de, karısı da, hani sizin günahınız ne bunda? Hayır, sizin hiçbir suçunuz, günahınız yok sevgili platonikler. Öpüyorum ben sizi. Şimdi en son e, sonuç kartıma geliyorum arkadaşlar. E, destek kartım Katina'da. Değnek üçlüsü ve e, değnek kralı. Şimdi diyor ki ben evet üçünü bir vadilerde seni çok düşünmüş, sana hakikaten gelmek çok istemiş ve değnek kralı gerçekten seni hala seviyorum. Ama diyor ki destek kartı, yani boşluktayım diyor. Ben de ne yapacağımı bilemiyorum, önümü göremiyorum ama aynı zamanda da sizin de bir e, yeni bir sayfa açmak istiyor yani. Yani düşüncelerinde varsınız arkadaşlar. Yani bir kere kader çarkı çıktı yani. Kader çarkı ne demek? E, majör kartlarımdan en yüksek, en olumlu kartlarımdan biri. Yani kaderde birsiniz arkadaşlar. Ne olursa olsun kader sizi, ilahi adalet sizi bir yerde, bir noktada buluşturacak. Ama öyle ama böyle. Ama dediğim gibi az evvel ne örnek verdim? Hiç ummadığınız bir yerde karşınıza gelecek veya telefon edecek, mesaj atacak. Hadi işte konuşalım, bir şunu hani bir bunun adını koyalım, bu ilişkinin adını koyalım veya bir e, başlangıç yapalım. Destek kartında olduğu gibi. Ama maalesef ki birçoğunuz gibi şeytan kartı, asılan kart ve kılıç yedilisinde olduğu gibi arkadaşlar diyor ki maalesef yani birçoğunuzda olumlu giderken birçoğunuzda maalesef ya zamanı var, bir şeylerin zamanı var arkadaşlar, ya da dediğim gibi yanlış insan, yanlış kişi, yani platonik, çünkü e, burada fazlaca aile kartı, yuva kartı çıktı arkadaşlar. Birçoğunuzun evli olma ihtimali var sevgili platonikler yani. O yüzden ya evli bu insan ya evli gibi yaşadığı, bağımlı olduğu kadın var veya kendi ailesi, annesi, babası, ya ben onlarsız yapamam. Hani öyle insanlar var ya, ben onlarsız yapamam. Onlar benim her şeyim. Adam elli yaşında, altmış yaşında küçük bir çocuk gibi anne babaya muhtaç. Tabi bunlar e, hani kadınlara hitap etmiyorum arkadaşlar. Belki erkekler de seyrederse kadınlara hani niyet alsınlar, dönüştürsünler. Yani bu e, anın enerjisinde platonikler böyle çıktı canlarım.
Yani dediğim gibi yüzde yetmişi maalesef yanlış bir insan veya e, doğru zamanla, yani de zamanı gelmemiş diyeyim, ama yüzde otuzu gelecek arkadaşlar. Yüzde otuzu Allah'ın izniyle gelecek yani. Adıma eylemi var çünkü ciddi düşünüyor arkadaşlar. Sizinle çok ciddi düşünüyor yani bu insan. Şimdi yüzde otuzu gelmeyecek desem yalan söylerim. Neyi yalan söyleyeyim? Yüzde otuzu gelecek ama yüzde yetmişi ya yanlış bir insan için dinliyorsunuz ya da dediğim gibi ilahi zamanlama daha gelmemiş arkadaşlar. Yani bir gelecek ama sonra gelecek. Tamam canım. E, bu açılımım böyleydi arkadaşlar. Bir dahaki açılıma görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.